Meme rekonstrüksiyonu bir memeyi normal şekline, boyutuna ve normal görünümüne getirmeye çalışan çeşitli plastik cerrahi tekniklerinden faydalanılan ameliyatlara deniliyor. E, meme rekonstrüksiyonu yapılırken rekonstrüksiyondan kaynaklanan veya mastektomiden kaynaklanan görünür izler kalıcı olarak memede kalıyor. Ama bunlar tabii zaman içinde gittikçe soluklaşıyor. Ee, bir de bazı cerrahi tekniklerde e, vücudun özellikle görünmeyen bölgelerinden, mesela sırttan, kalçadan, karından alı, doku alınarak da meme onarımı yapılabiliyor. E, bu dokuların alındığı yerlerde de e, kalıcı izler kalıyor.
Meme rekonstrüksiyonu, meme kanseri ya da diğer hastalıklar nedeniyle memesini kaybeden hastalar için duygusal ve fiziksel olarak fayda veren bir tedavidir. Fakat buna kendinizi hazır hissetmelisiniz. Sonuçlarını kabul etmek biraz zaman alabilir. Yeni bir memenin oluşturulması imajınızı, özgüveninizi ve yaşam kalitenizi önemli ölçüde arttırabilir.
Meme onarımını kendiniz için yapmalısınız. Başkaları istediği için değil veya ideal bir görüntüye ulaşmak için değil. Kendiniz için yapmalısınız. Eğer meme kanseri sonrası tedaviniz tamamlandıysa, yara iyileşmesini bozacak bir durumunuz yoksa ve beklentilerinizle yapılabilecekler uyuşuyorsa meme kanseri sonrası meme onarımı için uygun bir adaysınız.
Meme kanseri ile karşı karşıya olan her kadının rekonstrüksiyon, yeniden yapılanma yani onarım seçenekleri vardır.